Ay karanlık maviye maviye çalar gözlerin yangın mavisine rüzgarda asi körsen senden gayrısına yoksam bozuksan can benim düş benim ellere nesi hadi gel ay karanlık itten aç yılandan çıplak Vurgun ve bela gelip durmuşsam kapına Var mı ki doymazlığım İlle de ille sevmelerim, sevmelerim gibisi Oturmuş yazıcılar, fermanım yazar Ne olur gel, ay karanlık Dört yanım kuş zulası Dost yüzlü, dost gülücüklü Cigarandan yanar, alnım öperler Suskun, hayın, çıyansı Dört yanım kuş zulası Dönerim, dönerim, çıkmaz En leylim gecede ölesim tutmuş Etme gel, Ay karanlık